Selamünaleyküm değerli izleyenler. İlk yayınımıza hoş geldiniz. Kütüphane Sohbetleri adı altında başlattığımız bu seride gündeme dair, kitaplara dair sohbet edeceğiz. İnsana ve hayata dair konuları ele alacağız inşallah. Kütüphanemizin içinde değil de başka bir kütüphanenin önünde yapmak nasip oldu bu programı, bu yayını. Evet, konuğumuz çok sevdiğimiz bir büyüğümüz, abimiz Yılmaz Palabıyık abim. Hoş geldin abi hanemize.
Hoş bulduk.
İnşallah iyisindir.
Elhamdülillah.
Görüşmeyeli.
Evet.
Evet, bu arada fark ettim de abi biz seninle bir 7-8 haftadır görüşmemişiz.
Evet, doğru.
23 Şubat salon programımızdan bu yana denk gelmedi.
Evet.
Yeri gelmişken programımızın henüz başında fikrini merak ederim. Bu programımızı sen nasıl değerlendiriyorsun? Çünkü program öncesindeki 3-5 ay hazırlık sürecinde sen de bizim yanımızda bulundun, destekledin.
Evet.
Evet.
Öncelikle teşekkür ediyorum. Böyle bir şeyi düşündüğün için, benle başladığın için. Kütüphanemizin 30. yıl programı da çok güzel geçti. İhtiyaçtı. Yani emeği geçenlerden Allah razı olsun diyorum. Seni ve yönetimini böyle bir kaliteli programdan dolayı da tebrik ediyorum. Şahane bir programdı yani.
Sizlerden Allah razı olsun abi. İnşallah bundan sonra da bu gibi ihtiyacı karşılayacak programlar düzenleriz diyelim.
İnşallah, inşallah.
Bu arada Yılmaz abimizin yaklaşık 5-6 hafta önce büyük annesi vefat etti. Allah'tan rahmet diliyoruz. Abi başın sağ olsun bu arada tekrardan.
Allah razı olsun. Allah bütün geçmişlerimize rahmet eylesin inşallah.
Tam da bu koronanın başladığı günlere denk geldi. Yasakların başladığı güne denk geldi. Siz de cenazeye gidemediniz bildiğim kadar.
Gidemedik. Evet.
Biletiniz yandı.
Evet.
Hayırlısı olsun diyelim abi.
İnşallah.
Evet, şu an zaten insanlık tarihinde çok nadiren yaşanmış global bir olay ile karşı karşıyayız.
Evet.
Herkesi ve tüm dünyayı sarmış bir virüs sebebiyle 3 ayların tam ortasında ansızın koptuk ve uzaklaştık birbirimizden.
Evet.
Aynı şehirde birbirimizi özler olduk adeta ve yaklaşık 5 haftadır okullar, dükkanlar, cemiyetler, sosyal ortamlar, birçok yer kapalı. Hayat durdu adeta ve Ramazan'a birkaç gün kaldı ve biz de koronalı günlerde en azından bir söyleşi ve muhabbet ile karşınızda olalım istedik.
Evet.
Bu vesileyle hayırlı olsun diyelim. İnşallah istifade ederiz hep beraber.
İnşallah.
Evet abi, gündeme dair senin için korona günleri nasıl geçiyor? Neler yapıyorsun? Daha doğrusu neler yapabiliyorsun?
Evet. Korona günleri gerçekten benim için de zor geçiyor. Evde kal çağrısına uyuyorum. Mümkün olduğu kadar evden çıkmamaya gayret ediyorum. İhtiyaçları gidermek için evden çıkıyorum. Tabii zor oluyor. Dışarıya, camiye, cemiyete alışık insanlarız. Sohbetlere giden insanlarız. O yüzden dolayı inşallah en kısa zamanda sıkıntılar geçer. Biz yine normal hayatımıza geri döneriz.
İnşallah. Abi zaman nasıl değerlendiriyorsun evde? Ne yapıyorsun?
Evde mümkün olduğu kadar kitap okumaya, Kur'an-ı Kerim ile, yani Kur'an-ı Kerim meali okuyorum evde. Yani bir cüz en az günde bitirmeye çalışıyorum. İşte ailecek birlikte beraber daha az yaptığımız evvelden şeyleri şu an ailemizle daha çok yapmaya gayret ediyoruz.
İhmal ettiklerimize çok zaman ayırma fırsatımız oldu şimdi.
Tabii. Tabii. Yani evde kalarak çoluğumuzla, çocuğumuzla, ailemizle, eşimizle daha fazla vakit geçirip bunun da büyük bir nimet olduğunu görüyoruz yani.
Virüsü insanlık için nasıl değerlendiriyorsun ve Müslümanlar adına bu nasıl bir imtihandır? Bela mıdır? İmtihan mıdır?
Yani aklıma şu söz geliyor.
Nedir bu bizim için?
Bela ve musibetler insanı Allah'a yaklaştırıyorsa bu bir nimettir. Ama nimet insanı Allah'tan uzaklaştırıyorsa bu bir musibettir. Biz bu belayı, musibeti en iyi şekilde değerlendirip Rabbimizin bizden razı olacak şekilde idame etmeyi için gayret ediyoruz yani.
Çok güzel abi. Bu söz ile bildiğim kadar Hazreti Ali'nin sözü olması lazım bu. Yanlış hatırlamıyorsam.
Olabilir.
<clears throat> Her halükarda çok hikmetli ve anlamlı bir söz.
Hazreti Ali'nin, evet, az ama öz bir söz.
Aynen.
Çok da hoşuma giden bir söz.
Biz de bununla yetinelim inşallah. Evet. <clears throat> Yani sanırım ben de şu eki yapıp bu bölümü bitirelim derim. Sanırım cemaatsiz, camisiz, ortamlardan uzak, tarihin en sıra dışı Ramazan ayını yaşayacağız belki de. Buruk bir hüzün, evet, burukluk ve hüzün içerisinde. Evet, hayatımızda farklı bir tecrübe yer bırakacak bu. İnsanlardan uzak. Fakat belki de bu şekilde Rabbimize daha yakın olma fırsatı doğmuş oluyor bizim için.
İnşallah.
İnşallah bu fırsatı değerlendirebilmek lazım.
İnşallah.
Rabbimizin bir uyarısı olarak görüyorum. Evde kal ve kendine gel.
Evet.
İnsan kendini çok ihmal ediyor. Bu çağ hız, haz çağı ve maddiyat, takva arka planda.
Evet.
Bu sebepten takvayı ön plana tutup okuyup düşünecek, araştıracak, fikredecek, huşu ile Allah'a yakaracak Bir yol da bulunmamız gerekiyor.
Bu da bize inşallah camilerin, cemaatlerin, birlikte arkadaşlarla vakit geçirmenin ne kadar kıymetli, aileyle birlikte oturup vakit geçirmenin ne kadar kıymetli olduğunu tekrardan inşallah düşündürsün ve hepimiz bu kıymetli şeylerin, elimizden alınan bu kıymetli şeylerin değerini daha iyi bilelim diye düşünüyorum. İnşallah seneye de çok daha bereketli bir 3 aylar, çok daha anlamına kavuşmuş bir Ramazan geçirmemizi Rabbimden niyaz ediyorum.
İnşallah abi şimdi bu virüs, bu salgın, bu imtihanlar inşallah gelip geçecek.
Tabii, kesinlikle.
2 aya, 3 aya ama önemli olan evet, ama önemli olan biz aynı mı kalacağız?
Seneye konuşacağız bunları.
Yoksa biz de değişecek miyiz? Asıl mesele budur yani.
Şimdi dünya bir yenilenmeye girdi. Bir hastalık, bir veba var ortada. Ama insan da yenileniyor. Şimdi biz de yenileniyoruz. Bize bir fırsat verildi. Rabbimiz diyor ki kendinize gelin. Yani sizi biz bunun için yaratmadık. Kendinize gelin, çeki düzen verin ve hayat gayeniz neyse, ne için yaratıldıysanız onun peşinden gidin.
Ve
Boş dünya hayatının değil yani.
bedenin şifası belki şu veya bu ilaçtır, vardır.
Ama ruhun?
Ruhun, kalbin şifası Kur'an-ı Kerim'de Yunus suresinde olması lazım geçtiği üzere kalplerin şifası Kur'an'dır.
Evet. Evet. Evet.
Kur'an şifadır ve kalpler ancak Allah'ı anmak ile mutmain olur.
Anmakla. Evet.
İnşallah Ramazan ayı da bunun için çok büyük bir fırsat.
Evet.
İnşallah bunu değerlendiririz diyorum.
Ailemizle birlikte inşallah en güzel şekilde herkes ailesiyle, cemaat olarak, namazları cemaat olarak kılarak, daha çok vaktini ailesiyle, Kur'an'la hemhal olarak geçirmemizi hepimize yani en büyük fırsat diye görüyorum yani.
Şunu da eklemek istiyorum. Bu yasakların başladığı günün ilk günlerinden itibaren teşkilatımız zaten hemen organize olup çözümler üretip gençliğimiz olsun, Düsseldorf gençliği veyahut da büyüklerimiz hep insanların ihtiyacına çözüm üretecek girişimlerde bulundular. Hızlı bir şekilde çok güzel organize oldular.
Evet.
Bunu da teşekkür ediyorum.
Evet.
Çünkü tabana bunu güzel indirdikleri için online sohbetlerden tutun diğer meselelere, Cuma, şimdi Ramazan'da inşallah Camia TV'de programlar olacak. İnşallah bunları da takip edeceğiz.
Evet.
Bunlar da çok güzel bizim için bir imkandır.
Bütün imkanları kullanmak lazım.
Bunu da eklemek istiyorum. Evet, bunu da inşallah kullanacağız, istifade edeceğiz.
Evet.
Bu şekilde de abi söyleşimizin ilk kısmını da bitirmiş olalım.
Evet.
İkinci kısma inşallah kitap bölümümüze geçeceğiz. Gündem bölümümüzü bitirip. Geçerken de bir kitaptan aldığımız güzel bir seslendirme ile bir kesitle inşallah sizleri baş başa bırakıyoruz ve ikinci kısımda bununla devam edeceğiz.
İnşallah.
Bazı kelimeler çok güzeldir. Bazı diller de muhteşemdir. Türk dili bugünkü Türkiye topraklarına eski Asya ülkelerimizin hür ufuklarla çevrili bozkırlarından kopan gür ve erkek sesli bir musikiyle gelmiştir. Bu sebepledir ki Türkiye Türkçesinde eski bozkır sesleri ve İdil Irmağı'nın akışından yükselen sesler vardır. Fakat Türkiye Türkçesinde bu kadim sesler yanında Nil Nehri'nin taşkınlığı da seslenir. Dicle'nin, Fırat'ın, Tuna'nın, Meriç'in ve Anadolu ırmaklarının akışları da. Evet değerli izleyenler, aramızda klibimizi izlediniz. Bu klipte geçen satırlar Türkçenin Sırları kitabına ait. Yazarı Nihat Sami Banarlı. Muhteşem bir eser. Hayranlıkla okuyorum. Haftalardır okuyorum. Sindire sindire. İçerisinde Türk dilinin Orta Asya'dan Anadolu'ya, Balkanlara tarihi serüvenini ve bu dile katkı yapmış olan bütün büyük erenlerin, üstadların, Yunus Emre'lerin, Ahmet Yesevi'lerin katkılarından bahsediyor. Daha nice kişilerin ve o kadar tatlı güzel anlatılmış ki tadına doyum olmuyor okumanın. Sizlere de kesinlikle tavsiye ediyorum. Türkçenin Sırları. İçerisinde neredeyse her satırın altını çizdim. Bu kadar tavsiye etmiş olmakla yetiniyorum inşallah. İnşallah sizler de okuyup istifade edersiniz. Yılmaz abim ikinci bölümde, kitap bölümümüzde evet, sana da kitaplarla ilgili birkaç sorum var.
Evet. Evet.
En son neyi düşündün ve en son hangi kitabı okudun? Bunu bilmek isteriz.
Ben de çok kitap okuyan biriyim. En son neyi düşündün derken?
Mesela hangi konu üzerine günlerce düşündün? Hani bu kitaptan biraz bağımsız diyelim yani. En çok hangi konuları düşündün bu son sıralar?
Valla en son düşündüğüm konular ölüm. Ölümü çok düşünüyorum. Tabii bu hastalık sebebiyle de. Tabii bu bir korku sebebi değil. Biz inanan insanlar her zaman reca ve havf arasındayız. Ümit ve korku deniliyor buna kısaca. Her zaman ümit var oluyoruz. Ama yaşantımızı da her zaman Allah'ın bizden razı olacağı şekilde sürdürmeye gayret ediyoruz.
Çok güzel bir konuya değindin. Ölümü düşünmek bu harika. Çünkü genelde insanlar uzun süre bir şeyi düşünmez. Hoşuna gitmeyen şeyi hemen rafa kaldırır ve geçer.
Evet.
Bunu düşünmek çok güzel.
İkinci soru neydi?
İkinci soru abi, hangi kitabı okudun?
En son okuduğum kitap. Ya da Kerim, ben de çok kitap okuyorum. En son okuduğum kitap, birkaç kitap okuyorum. En son bitirdiğim kitap Üstad İsmail Çetin Hazretlerinin de Edeple Varış, Lütufla Dönüş bir tasavvuf eseri. Çok kaliteli, çok güzel yazılmış, çok hafif yazılmış bir eser. Bu kitabı en son bitirdim. Şu an bir dervişin seyir defteri ve aynı zamanda iki kitap okuyorum. Bir de Hazreti Hızır'ın Ledünni ilmini anlatan Hazreti Hızır ve Sırları diye şu an kitabı okuyorum.
Kitap okuyorsun.
Buradan faydalanmaya çalışıyorum. Zaten benim ağırlıklı biliyorsun tasavvuf, tasavvufi kitaplardan faydalanmaya çalışıyorum.
Güzel.
O yüzden dolayı ne okursa okusun insan, yani ilmi kitap olduktan sonra kesinlikle kitap okuma çok faydalıdır yani.
Hangi filmi izledin veyahut da diziyi diyelim. Çok etkilendiğim ve hoşuna giden.
Evet. Fazla film izlemiyorum. En son izlediğim film Ip Man 4'tü.
Ben de tamam.
Severek izlediğim dizi, şu an izlediğim bir dizi var. Ama Türk televizyon tarihlerinde en iyi izlediğim dizi Aşka Yolculuk Yunus Emre'ydi. TRT'de hayran kaldığım, yani bir diziden insan neler öğrenebilir? Çok şey öğrenebilir. Yani onlarca kitap okumaktansa o Yunus Emre'nin filminden gerçekten tasavvufun her inceliğine, her evresine değinen bir dizi çekmiş TRT. Çok kaliteli bir şekilde de olmuş. Onu izledim. Tavsiye de ederim izlemeyenler için dizi olarak.
Bundan sonraki gelen soruya bağlantı kurup burayı tamamlayabiliriz olmazsa. Yani bizlere bazı kitaplar ve içindeki fikirler hakkında tavsiyede bulunabilir misin? Bu kitap olur veyahut da bir diziden de esinlenebilir yani bir fikir.
Evet. Yani tavsiye şöyle, insan zaten bir kitaptır. Her insan farklı kitaplar okuyabilir ama ben burada okunası bir kitap varsa insanın kendi olduğunu düşünüyorum. Kendini bilen Rabbini bilir. Rabbini bilen Rabbül Alemine ulaşır. Bazen kendini okumanın da en faydalı kitap olduğunu düşünüyorum bu konuda.
Çok güzel abi.
Hangi tarzda kitap dersen herkesin kendi ihtiyacına göre diye düşünüyorum. Tabii
Abi bunun dışında son olarak kitaptan ve gündemden bağımsız gençlere ne önerirsin?
okumalarını öneririm. Yani her zaman biz de gençliğimizde, ben 21 yaşımda ilk kitabı okudum. Ama ondan sonra da bir daha bırakamadım. Yani 18-20 yaşına kadar hiç öyle kitap okuyan bir insan değildim.
Çok güzel.
Kitap gerçekten her bir kitap, her bir insan. Yani o kitabı yazar eğer kaliteli ise sana yeni bir bakış açısı sunuyor. Bu bakış açısıyla beraber sen yenileniyorsun.
Kitap okumak çok faydalı. Boş konuşmamak çok önemli.
Evet.
Az konuşmak, çok tefekkür etmek.
Allah razı olsun Yılmaz ağam bu güzel söyleşi için. Kısa söyleşi yapıyoruz tabii.
Evet.
Az ve öz olsun istiyoruz. Kapanış olarak sana bir 10-15 kadar kısa sorularımız olacak.
Evet.
Kısa soru ve kısa cevap istiyoruz.
Evet.
Hızlı bir şekilde.
Evet.
Evet. Çay mı kahve mi?
Çay.
Film mi kitap mı?
İyi kitap veya iyi film.
Evet. Siyah mı beyaz mı?
Beyaz.
Okumak mı gezmek mi?
İkisi de uyuyor bana.
Deniz mi yayla mı?
Deniz.
Akıl mı yürek mi?
Akıl.
Akıl. Marş mı şiir mi?
Marş.
Muhabbet mi ilim mi?
Yani muhabbette ilim yoksa zaten muhabbet olmaz. İlim önemli yani ama muhabbet esastır yani ilimle beraber.
Evet. Şunu sorayım. Alim mi arif mi kumandan mı?
Alim bilen, arif yaşayan, arif derim yani.
Arif.
Çünkü arifte alimlik vardır zaten.
Ney mi kanun mu?
Ney?
Kadayıf mı kazandibi mi?
Kadayıf.
Tamam, güzel.
<laughs> Kadayıf.
O zaman şöyle
En çok sevdiğim tatlı sütlaç.
<laughs> kadayıftan buyur abi.
Evet. Evet. Onu birazdan program bitince inşallah tadına bakalım.
Doğru. Evet. Ege mi Doğu mu? Ege mi Doğu mu Karadeniz mi?
Memleketin her yeri.
Güzel. Mevlana mı Yunus mu?
Bir tarafımız Mevlana, bir tarafımız Yunusça.
Bursa mı Konya mı?
O ikisi de birbirinden güzel şehir.
Bir şeyi söyle.
Tabii kendi memleketim Konya demek istiyorum. Mevlana Şems, Sadrettin Konevi gibi büyükler var. Ama Bursa'da gerçekten tarih, ecdat ve orada da
Müthiş. 13. asrın havasını hissediyorsun diyelim abi.
evet yani Bursa gerçekten Ulu Cami ile yatırlarıyla, büyükleriyle çok kıymetli bir şey.
Emir Sultanı'yla.
Emir Sultan, Üftade Hazretleri, yani Orhan Gazi, Osman Gazi, tabii Somuncu Baba'yı Bursa deyince unutmamak lazım ki tasavvufun büyüklerindendir.
Müthiş. Evet. Evet, doğru. Sultan Murat'ın da kabri orada değil mi?
Evet, birçok büyüğün kabri orada yani.
Şöyle diyelim abi o zaman. İstanbul mu Kudüs mü?
Evet. Kudüs ayrı bir yere koyuyorum ama İstanbul'da yani zaten dört ana şehir vardır. Mekke, Medine, Kudüs, İstanbul.
Tamam. Senin için İstanbul mu Kudüs mü?
Kudüs'e gitmedim ama en az İstanbul'da Kudüs kadar değerlidir diye düşünüyorum yani.
Mekke mi Medine mi?
İkisi.
Bunun cevabı da her ikisine de gittim.
Evet.
Mekke Celal, Medine Cemal. Yani biri böyle sıkan, terbiye ettiren, biri aşka, lezzete, hoşgörüye kapı açan bir şehir. İkisi de birbirinden mükemmel yani.
Güzel. Tarih mi felsefe mi?
Benim beni tanıyanlar bilir, felsefeye, konuşmaya daha çok şeyim yani.
Şeker mi tuz mu?
Şeker.
Evet, bu da son sorumuzdu. Abi bu güzel muhabbet için, şeker gibi muhabbet için sana teşekkür ediyoruz geldiğin için.
Evet. Evet. Ben teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. İnşallah en kısa zamanda bu bela ve musibet gibi gözüken günler arkamızda kalır. İnşallah daha güzel Ramazanlar yaşamamız, daha güzel ibadetler camilerde etmemiz dileğiyle teşekkür ediyorum.
Evet, ben de sana teşekkür ediyorum abim. Bizi kırıp kırmayıp geldiğin için. İzleyenlere de teşekkür ediyorum programı sonuna kadar izledikleri için. İnşallah başka bir programda yine karşınızda olma dileğiyle. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun inşallah. Herkese şimdiden hayırlı Ramazanlar diliyoruz.
İnşallah. Hayırlı Ramazanlar.